İçten yanmalı motorların anatomisi 2. bölümden hepinize merhabalar. Bugün içten yanmalı motorların daha derinine, daha mikroskobik olarak bakmaya özen göstereceğiz. İşimiz sayılarla, işimiz oranlarla, işimiz matematik hesaplarıyla, işimiz detaylarla. Hadi gelin içten yanmalı motorların daha detaylı bir şekilde anatomisine başlayalım. Bu içten yanmalı motorları konuştuğumuz zaman aynen şöyle düşüneceksiniz. Bu motorlar çalışmıyorlar, galiba düşünüyorlar. Öyle ki verdikleri her bir kararın milisaniyelere dayandığını öğrendiğinizde ya bu bunları nasıl yapıyor diyeceksiniz. Çünkü orada burada sosyal medyada gezerken bazı motorların kesitini alıp onu dışarıdan çevirirler ve işte saniyede motor şu kadar tur yapar şeklinde bakıyorsun ve gerçekten o kadar hızlı inip çıkıyor ki pistonlar pat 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 böyle şekil şekil hızlı inip çıkıyor ve sen de diyorsun ki bunu nasıl yapıyor? Dışarıdan baktığın zaman basit bir şeymiş gibi görünse de kam milinin pozisyonundan tutun, supapların açılıp kapanması, koca silindirin küçülüp küçülüp küçük yanma odasındaki basınçla beraber parlamasına kadar, ulaştığı basınçlara kadar ve daha sonra başına gelen her şeyi incik buncuk edip tane tane size anlatacağım. Silindirin içerisine giren hava miktarı. Silindirin içerisine ne kadar kaliteli hava sokarsanız o kadar kaliteli bir yanma elde edersiniz. Ne kadar kaliteli bir yanma, o kadar kaliteli bir güç elde edersiniz. Hava girişi o kadar önemli ki bununla alakalı bir sürü çalışmalar yapıyorlar. Bundan bir tanesi de turbo intercooling. Bundan geçen ders bahsetmiştim. Daha detayına inelim. Silindirin içerisine giren hava o kadar önemli ki bunun azlığı, çokluğu, yoğunluğu, sıcaklığı, bütün etkenler yanmanın kalitesini artırabilecek etkenler. Öyle ki daha kaliteli havayı içeri almak için belirli yöntemler geliştirilmiş ve daha manifolddayken havanın akışını daha homojenize bir şekilde, daha her yere yayılarak bütün silindirlere eşit gidecek şekilde tasarlanması gerekiyor. 1 litre motor bir devirde yaklaşık yarım gram hava emer ve yarım gram hava da 0,4 litrelik bir oksijen karışımına eşit. Şimdi şöyle basit bir matematik hesabı yapacak olursak 400 santimetre küplük bir silindiri olan ve emme zamanında içeri giren havanın 0,2-0,25 gram arasında 6000 devirde bir silindire giren toplam hava dakikada 120 ila 150 gram kadar ediyor. Ve bunu 4 ile çarparsak, yani 4 silindirle beraber toplarsak yaklaşık 500-600 gram kadar bir hava içeriye alınır. Bu da yetişkin bir insanın aşağı yukarı 8-10 dakikalık bir nefes alışverişine, yani hava alışverişine eşdeğerdir. Yani biz 10 dakikada soluduğumuz havayı 1.6 litrelik bir motor yaklaşık 1 dakikada eriyor, alıyor ve yakıyor. Havayı silindirin içerisine ne kadar aldığınızdan daha önemli bir şey varsa o da havayı nasıl aldığınız. Eğer hava Dönmeden tamamen statik bir şekilde, sabit bir şekilde silindirin içerisine girerse elde edebileceğiniz en kötü yakıt yakma şekli bu olabilir. Hava içeriye dönerek girmesi gerekiyor. Buna da vortex akış diyoruz. Yani hava daha manifolddan başlarken dönerek gelmesi lazım. Dönerken sanki bir şeyleri karıştırıyormuş gibi. Hani kasırga böyle döner ya, her şeyi içine alır ya. Öyle bir vortex akış düşünün. Dönerek ilerlemek. İşte havayı dönerek silindirin içerisine almamız lazım. Ve dönerek giren hava içerisine yakıt püskürtüldüğünde dönmeye devam ettiği için daha homojen bir yakıt hava karışımı elde ederiz. Ne kadar homojen bir karışım elde edersek o kadar daha kaliteli bir patlama elde ederiz. Bu da oldukça önemli. İşte manifold, emme manifoldunun tasarımı da burada devreye giriyor. Şöyle küçük bir bilgi vermek istiyorum. Silindirin önündeki hava o kadar çok dönerek hareket ediyor ki, o kadar hızlı ve dönerek hareket ediyor ki silindirden bile daha hızlı hareket ettiğini mühendisler hesaplamışlar. Yani öyle bir şey ki silindirin önündeki yakıt hava karışımı silindirden daha hızlı, adeta silindirden, özür diliyorum, pistondan adeta daha hızlı bir hava akışından bahsedebiliriz. Şimdi gelelim yakıt hava karışımındaki yakıt kısmına. Benzinin yoğunluğunun 0.74 gram bölü santimetre küp olduğunu biliyoruz. Baktığımız zaman rölantide silindirin içerisine giren yakıt miktarı 4 ila 8 miligram. Orta devirde 8 ila 12 gram kadar bir yakıt içeriye alınır. Ve tam gazda yüksek devirde 15 ila 20 miligramlık yakıt içeriye alınır ve yakılır. Burada bahsetmek istediğimiz bir damla yakıtında 50 miligram olduğunu unutmamak lazım. Ve bir hap bilgi vermek istiyorum. Araç en çok yakıtı ilk kalkış anında yakar. Bunun da sebebi eğilimsizlik kuralından geliyor. Durmaya çalışan cisimler durmaya devam etmek istediklerinden siz ona karşı bir güç sarf ettiğiniz için kalkışta araç en fazla yakıtı yakar ve bu da yaklaşık yarım damlaya kadar tekabül eder. Her silindir başına yarım damla yakıt demek. Bu da sadece bir patlamada. Bir patlama milisaniyelerde gerçekleşiyor. Şimdi size silindir ve yanma odasının içerisinde yaşananlardan bahsetmek istiyorum. Piston tam alt ölü noktadayken önünde kocaman bir alan vardır. Tabi bize göre küçücük ama silindire göre, pistona göre kocaman bir alan önünde var. Bu da silindir artı yanma odası hacmini bize söylüyor. Şimdi pistonun altı ölü noktada içerisinde yakıt hava karışımı var ve sıkıştırmaya başlıyor. 10'da 1 oranda sıkıştırdığını, 12'de 1 oranda sıkıştırdığını düşünürsek 10 birimlik bir alanı küçücük bir birime kadar sıkıştırıyor ve burada o az önce bahsetmiş olduğum bütün koşuşturmaların içinde buji kıvılcımını çaktıktan sonra 40 ila 80 hatta 100 bara kadar bir basınç elde ediliyor. İşte tam bu esnada silindir içerisindeki sıcaklık, çeperlerindeki sıcaklık 250-300 santigrat derece kadar. Yani bu çılgın bir sıcaklık.
İşte bu yüzden pistonun ve silindirin malzemesi yüksek silisyumlu alüminyum dökme olarak bunu adlandırabiliriz. O kadar kaliteli bir malzeme ki yüksek sıcaklıklara hem dayanıyor hem de bu sıcaklığı çok çabuk bir şekilde soğutma suyuna aktarması gerekiyor. İşte o yüzden özel bir malzemeyle yapılmış. Ve bu silindir yanma odası, silindir hacmiyle yanma odası hacmiyle alakalı hap bir bilgi vermek istiyorum size. Eğer bir aracın arkasında 1.6 yazıyorsa biz ne diyoruz? Bu arabanın motoru 1.6 litrelik diyoruz. Bu hesap vergilendirme az olsun diye yanma odası hacminin katılmadığı an hesaplanır. Yani yanma odalarını çıkarsak aslında sizin 1.6 dediğiniz motorlu araç 1.8'e 1.9'a tekabül ediyor. Yanma odasını da dahil edersek ancak vergilendirme vesaire olmasın, daha düşük olsun diye sadece silindir hacmi hesaplanarak söyleniliyor. Aslında motorunuz olduğundan daha büyük. Şimdi gelelim alt ölü nokta ile üst ölü nokta arasında gidip gelen pistona. Bu piston o kadar talihsiz ki her güç üretildiğinde kafasına 3 ila 5 tonluk bir kuvvet uygulanır. Ve pistonun yüzey sıcaklığı az önce söylemiş olduğum gibi 250-300 santigrat derecedir. Saniyede 20-25 milimetre bölü saniye hızla dakikada 6000-7000 devirle patara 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 hareket eder piston. Yerinde durmuyor yani. Felaket çabalıyor. Bir piston 6000 devirde 1 dakikada 180 metrelik bir yol yapar. Yani basit bir koşucuyla aynı mesafede koşuyor diyebiliriz. Ve yine pistonun malzemesi alüminyum alaşımlı olmak zorunda. Neden alüminyumu tercih ettiklerini soracak olursanız cevabı ısıyı çok çabuk bir şekilde uzaklaştırması. Çok çabuk ısınıyor, çok çabuk soğuyor. Bu da bizim onu kullanmamıza iten sebep. Bir sebep daha var, o da hafif olması. Eğer biz bunu metal yaparsak metal sıcağa dayanıklıdır. Demir mesela sıcağa dayanıklıdır. Ancak ağırlığı artacağından dolayı, ataleti fazla olacağından dolayı burada tercih edilen malzeme alüminyum alaşımlı malzemeler. Ve gelelim supaplara. Supaplar yaklaşık 800 santigrat dereceleri bulan ve kapıların açılıp kapanmasına karar veren mekanizmalar. Ve öyle ki milisaniyelerle yarışıyorlar ve yüksek devirlerde neredeyse hiç kapanmıyorlar. Sürekli açıklar. Bir arkadaşım bana şunu sormuş. Bu da bir hap bilgi olsun. Daha sonra detaylara geliriz. Arkadaşım bana demişti ki neden araba rölantide ve yüksek devirde fazla yakıt yakarken 2500 devirlerde en ideal yakıtı yakıyor? Aslında mühendislerin dahi sorduğu bir soruyu sordu. Ve bunun açıklaması şu şekilde. Motora göre rölantide supaplar o kadar yavaş hareket eder ki, bize göre değil, motora göre o kadar yavaş hareket eder ki supapların açık olma süresi fazla olduğu için içeriye fazla yakıt hava karışımı girer ve rölantide bundan dolayı fazla yakıt yakılır. Yüksek devirlerde 4 ila 5000 devirlere çıktığında supaplar o kadar hızlı açılıp kapanır ki sanki hiç kapanmıyormuş gibi içeriye fazla yakıt hava karışımı girer. Ve en ideal devir olan 2000 ila 3000 devir arası, 2500 devirlerde, binek araçlarda diyorum, benzinli motorlarda 2000 ila 3000 arasında o kadar ideal bir devir oranı vardır ki supapların açıp kalma süresi, kapanma süreleri o kadar güzel hazırlanmış, dizayn edilmiştir ki işte en az yakıtı da 2000 ila 3000 devirde yakar. Bu da size hap bir bilgi olsun. Ve devam edelim. Emme subabının yüzey sıcaklığı 250-300 derece. Egzoz subabının sıcaklığı 750-800 derece. Malzemeleri nimonik süper alaşım, titanyum ve ısıya dayanıklı çeliklerden meydana getirilmiştir. Açılma süresi 1 ila 3 milisaniye. Yani motor rölantideyken bile siz gözlerinizi böyle hızlı hızlı açıp kapatsanız dahi supapların açılıp kapanma süresine yetişemezsiniz. 1-3 milisaniyede gözünüzü açıp kapatma şansınız çok düşük. Dolayısıyla supaplara çok büyük saygı duymak lazım. Dakikada 3000 defa açılıp kapanıyor. Bu da saniyede 50 defaya tekabül ediyor. Yani bir saniyede, hadi gözünüzü 50 defa açın kapayın bakayım. En fazla 7-8 kere gözünüzü açar kaparsınız. Elinizi bile saniyede 50 kez vuramazsınız böyle. Elinizi bile. Yani istediğiniz hareketleri yapın. O milisaniyelere hayal edin. Saniyede 50 kez açılıp kapanan bir şey hayal edin. Gözünüzün önüne getirin. Saniyede 50 defa açılıp kapanan bir şey. İşte öyle muhteşem bir yapı motorlar. Ve gelelim kam miline. Bu kam mili aslında motorun mekanik beyni diyebiliriz. Çünkü o kadar önemli açıları, detayları var ki kam milinin aşınması dahi motorun supaplarının geç açılmasına, geç kapanmasına ve dahi motorun performansına direkt etki eder. Dolayısıyla kam miline motorun mekanik beyni demeyi çok rahat bir şekilde söyleyebiliriz. Peki kam mili nedir? Kam mili sadece emme ve egzoz supaplarının açılmasını ve kapanmasını sağlayan bir parçadır. 6000 devirli bir motoru düşünecek olursak sadece bir silindir için yaklaşık 3500 tane komut verir. 4 silindir için tam 13.000 tane komut verir. Ve mühendislerimiz durmuşlar, düşünmüşler. Demişler ki biz aracın motorunun devrine göre bu kam milini 20 derece ileriye geriye acaba çevirebilir miyiz diye düşünüp VVTi sistemleri getirmişler. Kam mili zaten CEO'ydu, zaten patrondu motorda, artık oranın sahibi oldu. Yani kam milini belli başlı açılar vererek motorun daha performanslı çalışmasına zemin hazırladılar. Bunun da amacı şu, hani az önce size demiştim ya, rölantideyken supaplar fazla açık kalıyor, yüksek devirlerdeyken sanki hiç kapanmıyor. İşte bunun önüne geçebilmek için VVTi sistemleri geliştirmişler Ve düşük devirde, orta devirde ve yüksek devirde aracın kam milinin pozisyonlarını değiştirerek supapların açılma kapanma süreleriyle bile oynamışlar. O derece akıllı bir sistem kurulmuş diyebiliriz. Ve şimdi gelelim ateşleme sistemine. Benzinli motorların olmazsa olmazı, vazgeçilmezi bujiler, ateşleme sistemi 20 milijül ile, yani küçücük enerjilerle, küçücük kıvılcımlarla 800 derecelere varan 40 ila 80, 90, 100 bara kadar ulaşabilen bir güç elde etmek. Tabi sadece bujilerle olmuyor ama o gücün, o işin başlangıcını 20 milijüllük buji ateşlemesi yapar. 4 silindirli bir motor 3000 devirde yaklaşık 6000 kıvılcım çakar ve bu sizin 1 saatlik sürüşünüzde 360 bin kıvılcım anlamına gelir. Yani siz 1 saatlik bir yol gittiğinizde bujileriniz 360 bin defa kıvılcım üretir. Evet, şu ana kadar bir benzinli motorun emme, sıkıştırma, iş kısmını anlattık ve egzozu anlatacak olursak işin sonucunda ortaya çıkan gazları çok hızlı bir şekilde alelacele egzoz supabından dışarıya atırıp onu da başka başka yerlerde kullanmayı ihmal etmedik. Neden? Çünkü içten yanmalı bir motorun veriminin %30 olduğunu söylemiştim. Bu %30'un geri kalanı, yani %70'lik kaybın nerelerde olduğunu söylüyoruz. Genelde soğutma suyunda, egzoz gazında veya sürtünmelerde olduğunu söyledik. İşte bu egzoz gazındaki kaybı geri kazanmak için belli başlı sistemler geliştirildi. İlk sistem turbo. Egzoz gazlarının çıkış hızından yararlanılarak bir döndürülen pervane ve ona bağlı ikinci bir pervane dışarıdaki havayı daha hızlı bir şekilde emip emme manifolduna göndermeye yarar. İşte turbonun amacı budur. Çıkan egzoz gazları çöpe gitmesin, dur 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 deyip yolda yakalıyoruz. Onu pervaneden geçiriyoruz ve turboyu çeviriyoruz. Turboda iki pervaneli, bir tarafında egzoz gazlarını çevirmiş olduğu bir pervane, diğer tarafta ona direkt bağlı olarak dışarıdaki akışı, havayı içeriye çekip bildiğiniz bir hava pompası diyebiliriz buna. Dışarıdaki havayı çekip manifolda doğru yönlendiriyor. İşte egzoz gazlarının bir kısmını burada kullanıyoruz. Yine yeni model 2010 ve sonrası araçların çoğunda, neredeyse 2020 ve sonrası araçların hepsinde vana EGR dediğimiz, EGR valfi dediğimiz bir sistem de geliştirmişler. Ama bunun egzoz gazından aslında çöpe gitti verim elde edelim şeklinde değil de daha çok hem motorun ömrünü uzatmak adına hem de çevremize faydalı olması adına EGR valfi icat edilmiş. Buradaki amaç çıkan egzoz gazlarını alıyoruz. Tekrar manifold yoluyla silindirin içerisine gönderiyoruz. Buradaki amacımız içerideki yanma sıcaklığını azaltmak. Evet, 800 derecelere varan bir sıcaklıktan bahsediyoruz ama çok fazla sıcaklık çok iyi olduğu anlamına gelmiyor. Her şeyin fazlasının iyi olmadığı gibi burada da yanma sıcaklığını kontrol ederek daha performanslı bir motor elde etmeyi hedefliyoruz. Şimdilik bu videoda aktaracaklarım bunlar. Bir sonraki videoda da motorun içerisinde yaşanan kimyasal olaylardan bahsetmek istiyorum. Sıradaki videoyu kaçırmamak için ve daha önemlisi bana destek olmak için lütfen kanalıma abone olmayı unutma.